Arkadaşlar. on dört Ağustos iki bin yirmi bir altıncı sınıflarla yeni nesil sorular çözüyoruz.
Hocam.
Ee, ikinci dersimiz. Ee, birinci soruda arkadaşlar bizden hem üç hem de beşe tam bölünen sayıları e, düşürün, devirin diyor. Kutuları düşürün. E, sekiz yüz yirmi beş, dokuz yüz ve yedi yüz altmış beş hem beşe bölünür hem de rakamları toplamı üçün katı olduğu için rakamları toplamı üçün katı olduğu için arkadaşlar ne oluyor? üçe bölünür değil mi? Sadece altı yüz yetmiş beş sayısı üçe bölünmediği için, çünkü rakamları toplamı üç olduğundan, evet arkadaşlar
Evet. altı yüz yetmiş. Hocam altı yüz yetmiş beş değil altı yüz yetmiş.
altı yüz yetmiş sayısı. Evet, altı yüz yetmiş beş olsa bölünür müydü?
Ee, bir saniye on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet.
Rakamları toplamı nedir? altı artı yedi artı beş olduğu için
on sekiz.
o zaman ne olurdu? üçe
Bölünür.
üçe bölünürdü değil mi arkadaşlar? Evet. Bunun için cevabımız Denizli'dir. Evet. Tamam mı gençler? Bunu atlıyoruz. Evet, bu soruyu atlıyoruz. Yeni soruya geçiyoruz. Yeni soru Ata senin.
Tamam öğretmenim.
Ekranda görüyor musun?
Evet.
Evet, ne görüyorsun ekranda? Oklar arasındaki rakamlar nelerdir?
Hocam sıfır sıfır yetmiş dört.
Evet, çöz bakalım.
Ön çantasında yukarıdaki gibi dört basamaklı şifre sistemi vardır. Her basamakta tüm rakamlar bulunmakta olup her basamak yukarı aşağı doğru itilmektedir. Bunun şifresi altı ile tam bölünebilen dört basamaklı bir sayıdır diyor. Kilitteki görünüm yukarıdaki gibi olduğu anda sonra şifresini elde edebilmek için döndürücü belirleri döndürme sayısının toplamı en az kaç olur diyor. Hocam altı ile
Ama en az kaç diyorsa nasıl buluyoruz?
nasıl yani öyle?
Evet. En az kaç olur diyor. O zaman nasıl buluyoruz Ata? Diyor. Önce ne yapmamız lazım? altı ile altı ile tam bölünebiliyor mu onu görmemiz lazım.
Hocam
Değil mi Ata?
evet hocam.
Evet, altı ile tam bölünebiliyor mu?
Hocam şu anki ikiye bölünüyor ee, ama üçe bölünmüyor. altıya tam bölünebilir mi?
yedi ile dördün toplamı nedir? Evet. O zaman ne yapacağız? Şifreyi değiştireceğiz değil mi?
Evet hocam.
Evet. En düşük sayı, en düşük rakam nedir?
Bir.
birdir. O zaman şifreye bir bir getiririz değil mi? Mesela şurayı çevirirsek, şöyle örnek olarak gösteriyorum.
Doğru hocam.
Şurayı çevirirsek ne olur?
Hocam,
Burası bir olursa
hocam, hocam çeviremeyiz ama.
ama orayı çeviremeyiz değil mi? Neden? Çünkü orayı çevirirsek dört basamaklı olmaz değil mi? Dört basamaklı sayı olması için nereyi çevirmemiz lazım?
Bir solundaki.
Evet, en baştakini çevirmemiz lazım değil mi?
En baş.
Yani şurayı çevireceğiz değil mi?
Evet.
Evet.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
O zaman burası bir olur. Efendim.
Şey şimdi e, atadan sonra bana son bir soru sorsanız biz e, teyzemlerle falan am, eniştemle amcamla şey pikniğe gideceğiz de.
Tamam oldu. Atadan sonra sana bir soru daha sorarım. Ama video kaydını izleyeceksin, tamam mı?
Tamam hocam. Sorduğunuz soruyu cevaplayacağım. İki soruyu diyelim.
Evet.
Büşra, şu an senin yerinde olmak isterdim. <laughs> Her gün gezmeye gidiyorsunuz.
Ya ama şimdi aslında Perşembe
Neyse. Ve Ata bir çözsün arkadaşlar. Evet Ata.
Hocam,
Elanur görüntün açık.
hocam yedi dört daha on bir ediyordu. Bir daha on iki etti öğretmenim. on iki de üçün katıdır.
Arkadaşlar dur bakalım. Görüntü açmayın.
Hocam unuttum ya.
Tamam. Sorun değil, zaten bulanık çıkmışsın. Ben bile tanıyamadım. Evet, şu an ben chat'e bakıyorum. Görüntüye bakmıyorum. Evet. Büşra çözmüş.
Evet hocam yedi dört daha on bir ediyordu. Bir ekledik on iki oldu.
Hocam ilk kim çözdü?
Ee, ilk Büşra yazmış, yanlış yazmış. Elanur yazmış, yanlış yazmış. Yani hala
Hocam benimkisi doğru mu?
bakalım. Sen ilk sen mi yazdın yoksa? Cevap numarasının da önüne iki diye yaz bakalım.
Tamam hocam, bir saniye yazıyorum.
Ata sen de çöz bakalım. Dört basamaklı bir sayı olursa başına bir yazarsak.
Hocam gördünüz mü?
Evet. Evet, Akya, Akya buldu.
Hocam toplamı on iki ediyor ve bir edersek oluyor. Yani A şıkkı.
Evet. Arkadaşlar evet, Akya buldu. Cevap A'ydı. Ee, en son
Hocam A değildir diye A'yı yazmadı.
olur mu? Bakın şimdi.
Demek ki A'ymış.
Bir kere döndürüp buraya bir yazmamız yeterliydi arkadaşlar. Neden? Burası bir olduğu zaman bir artı yedi artı dört ne yaz yapar? on iki yapar arkadaşlar.
on iki.
E on iki de zaten altıya bölünür değil mi?
Zaten birler basamağı çift. Rakamları toplamı da üçün karesi olduğuna göre ne olur? Evet, altıya bölünür arkadaşlar. Yani e, birler basamağı bin yirmi dört olsaydı bizim için yeterliydi arkadaşlar. Cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, bunu da siliyoruz.
Öğretmenim bin yirmi dört değil, bin, bin yetmiş dört.
bin yetmiş dört. Evet, bin yetmiş dört arkadaşlar. Evet, bu, bu, bu soruya Büşra oku bakalım, çözebilecek misin? Sonra Büşra ayrılıyormuş.
Öğret
Bu arada chatten ilk cevabı yazana çözdüreceğim. Chatten ilk doğruyu yaz. Bunun cevap anahtarını açmıyorum arkadaşlar. Gerek yok görmenize. Ben çözerim size. Bu kolay bir soru.
Öğretmenim demiş ki buna göre verilmeyen rakamların yerin, yerine yazılacak rakamların toplamı en fazla kaçtır? Yani hocam demiş ki bir iş yerinde personelin giriş kartını takip etmek için personeline manyetik bir kart dağıtılmıştır. Manyetik kartı unutanlar ise kart üzerinde yazan sayıyı kodlayarak giriş çıkış yapabilmektedir. Yukarıdaki manyetik kartın devri evde unutulan Kemal Bey şifresinin dokuz ve dört e tam bölünebilen beş basamaklı bir, bir sayı olduğunu hatırlamaktadır. Buna göre ver, e, onu okumuştum. Hocam demiş ki şimdi e, altı vermiş, dört vermiş, üç vermiş. İki sayı vermemiş. E, dörde bölünebilmesi için ya bunun e, iki ya da bunun altı olması lazım.
Evet.
E, şöyle yapalım. E, toplarsak iki kullanalım ilk. altı, dört daha on, üç daha on üç, iki daha on beş, e, on beş, üç daha üç olmaz. E,
Evet.
bir saniye öğretmenim. yirmi yedi olsa o zaman on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. on iki lazım, o yok. iki olamaz o zaman. altı olsa on, on üç, altı daha on dokuz, sekiz eklersek yirmi yedi olur. O zaman burası altı, burası da sekiz olur. Yani altı ile sekiz toplarsak da on dört eder. B şıkkı.
Evet. Bursa. Bakalım chatten kim yazmış? Bakalım. Evet. Elanur iki Bursa demiş. Akya üç için Bursa demiş. Şu an Elanur iki, Akya iki beraberliği sağladılar. Büşra bir. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki soru Fatma'nın. Evet Fatma, bu soru senin.
Hocam ben iki Bursa dedim de orada yani ikinci ikinci Bursa diye dedim. İkinci soruyu demedim.
He, yok. Bak orada sorunun ismi yazıyor, görüyor musun? Öyle yaz, tamam mı, bir daha karışmasın.
Ha tamam.
O zaman Elanur üç, Akya iki, Büşra bir. Tamam, öyle olsun. üç, iki, bir diye gidiyor. Evet, bu soruyu ilk kim çözecek? Fatma, soru senin. Oku bakalım kızım.
Giriş katı ve giriş katının üzerine dört katı e, bulun, bulunan otoparkın tüm katlarının her biri bin iki yüz kırk sekiz tane araç olmaktadır. Katlarda bulunan araç sayılarını gösteren dijital gösterge yukarıda verilmiştir. Buna göre dijital gösterge yukarıdaki gibi olduğu anda araç sayısını gösteren sayılardan dörde tam bölünenlerin bulunduğu katların toplam kaç tane boş araç park yeri vardır? Hmm.
Evet. Ne yapmamız lazım Fatma? Sesim geliyor mu Fatma?
Evet hocam, geliyor.
Şimdi burada giriş katı dört katı bulunan otoparkın tüm katlarının her biri neymiş? bin iki yüz kırk sekiz taneymiş, değil mi?
Evet.
Yani her bir katta bin iki yüz kırk sekiz tane araç varmış. Şimdi üçüncü katta bin iki yüz on tane araç olduğuna göre daha ne kadar lazım üçüncü kata? otuz sekiz tane lazım, değil mi? Burada bin iki yüz dört tane olduğuna göre burada kırk dört tane araç lazım.
Evet öğretmenim.
Değil mi? Ama ne kadar? bin iki yüz dediğine göre iki yüz otuz, bin iki yüz. Evet, burada da öyle bin iki yüz. Burada ise neymiş arkadaşlar? Bakın bunları yazdık. Burada ise bin seksen sekiz araç olduğuna göre ne olur?
Evet, ne yapacağız? bin iki yüz kırk sekizden bin seksen sekizi çıkaracağız, değil mi? Sesim geliyor mu? Fatma. Beni duyuyor musunuz?
Geliyor hocam sesiniz.
Ha, tamam, hiç ses gelmeyince.
Hocam geliyor.
Yazdığımı görüyor musunuz?
Evet hocam.
Şimdi on dörtten sekiz çıkarsa kaç kalır?
yedi.
altı.
Ay pardon altı.
sekizden sekiz çıktı sekiz. on dörtten sekiz. O zaman cevap ne olur? Demek ki buraya da yüz altmış tane araç lazım, değil mi?
Evet hocam.
Evet. Yani, yani arkadaşlar buraya yüz altmış tane lazım.
Öğretmenim,
Üçüncü kata otuz sekiz tane lazım. Dördüncü kata kırk dört tane lazım. Koy, to, yani toplam kaç tane boş araç park yeri bulmak gerektiğini bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Evet. Bunları
toplam park yerinden park edilmiş yerlerin sayısını çıkaracağız.
evet. Evet, evet bunları toplayacağız. Yani arkadaşlar burada kırk dört bize ne diyor? Boş yer sayısını bulun diyor. Dördüncü katta kırk dört tane lazım değil mi arkadaşlar? Size ne diyor? Dörde tam bölünenlerin bulunduğu katları toplayın diyor. otuz sekiz dörde tam bölünür mü? Evet. Bağırın.
Hayır.
Hayır. O zaman bunu eledik.
Hayır.
kırk dört tam bölünür mü?
Dört bölünür.
Evet. Yani bölünür. yüz altmış. Evet. yüz altmış bölünür mü dörde?
Evet.
Yani ne yapacağız o zaman? dörde bölünenleri toplayacağız. yüz altmış ile kırk dördü toplarsanız kaç yapar?
Hocam.
iki yüz dört yapmaz mı gençler? Cevabımız, cevabımız Adana.
Evet hocam.
Evet, yani böylece Bursa değilmiş. Değil mi gençler? Evet Esila, dersten düşüyorsun. O yüzden dikkatli ol, mutlaka videoyu izle. Tamam mı Esila? Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Tamam hocam. Ders
Esila, dersten sürekli düşüyorsun.
çekti.
Bunu çözmüştük arkadaşlar. Evet, bu soruda Ata'nın. Ata çöz bakalım.
Tamam öğretmenim. Bir şirketin arşiv odası ve odada bulunan dosyaları yukarıda verilmiştir. Raflarda her bölüm harf sırasına göre ayrılmıştır. Her bölümdeki dosyalar ise raflara dosya numarasına göre dizilmiştir. Evet. Matematik adlı evrağın olduğu dosyanın numarası beş ve altı ile tam bölünebildiğine göre evrağın dosya numarası toplamı kaçtır diyor. Öğretmenim beş ve altıya tam bölünebildiğine göre diyor.
Evet.
Hocam bir saniye.
Evet. Nasıl çözmeliyiz?
Hocam ben cevabı yazdım, doğru mu?
Esilacığım dersin daha on dakikası var. on, on dakika daha soru çözeceğiz. Evet.
Hocam ben cevabı attım da doğru mu?
Mikrofonum düştü arkadaşlar. Bir saniye.
Hocam ekran gitti.
Ekran mı düştü? Yeniden bakayım arkadaşlar. Geldi mi ekran?
Evet geldi.
Ben birazcık sık
Evet. Etila, e,
düşüyorum da derslerden. O yüzden e, birazcık şey olabilir.
anladım. Evet. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor?
Aa,
Evrakları iki böl iki, iki bölüm demiş, bir bölümdeymiş değil mi arkadaşlar? altı ile bölünmesi için ne yapacağız? iki ile üçe tam bölünmesi gerekir. Anlaşıldı mı? Bakın bunlar yeni nesil soruları. altı ile üçe tam bölünmeli. Ve iki ve beş, on dakikamız var arkadaşlar.
hocam ders mi bitti? Hı.
Al, bakın iki ve üç ile tam bölünmeli değil mi arkadaşlar? altı ile tam bölünmesi için. Ne diyor size? Dosyaların diyor beş ve altı ile tam bölünebilmesi için e, evrak ve dosyaların rakamları toplamı nedir? Şimdi beşe bölünenleri bulmamız kolay. Neden? Sonu sıfır ve beş olan evraklar nedir arkadaşlar? beşe tam bölünür değil mi? Bunu zaten biliyorsunuz. Bakın altını da çiziyorum. sıfır ve beş gördüklerinizin altını, altını çiziyorsunuz.
Hocam on var işte.
Bakın yukarıda da var. Başka nerede var? Şurada var arkadaşlar. Burada var. Şurada var değil mi? Burada ve burada var. sıfır ve beş gördüklerinizin altını çizdiğiniz zaman bunlar beşe bölünür diyorsunuz.
altı ile tam bölünenler ise nasıldır arkadaşlar? Hem ikiye hem üçe bölünen.
iki ve iki tam bölünür.
Mesela üç olmaz ama şu altı olur değil mi? Hem ikiye hem üçe bölünenler. Bakıyorsunuz altılar olur. Başka? Hem ikiye hem üçe bölünen on sekiz olur. yirmi dört olur değil mi? Sonra buradan bakın ben bir yandan da öğrenmeniz için yine on sekiz olur, yirmi dört olur. Burada ne olur? otuz olur değil mi? Bakın otuz olur. Burada hem altıya hem işte hem ikiye hem üçe bölenler kırk sekiz olur, kırk iki olur. Ee, başka? Evet, başka da ortalama bu şekilde olur. Ama arkadaşlar hem ikiye hem üçe hem beşe bölünen ise sadece ve sadece ne vardır?
otuz.
otuz, otuz vardır. O yüzden ne olur arkadaşlar? Burada ben otuzu buldum.
üç artı sıfır.
Hem ikiye. E ne diyor size? Rakamları toplamı nedir diyor bu sayının diyor. E otuzun rakamları neler arkadaşlar? üç ve sıfır. Topladığınız zaman nedir cevabımız? üçtür. Aslında A bulanlar doğru buldu. Sadece otuz var. Ama bizden otuzun rakamlarının toplamını istiyor arkadaşlar. otuzun rakamları toplamı da üçtür gençler. Anlaşıldı mı? İşte cevabı buradan buluyoruz. Evet, başka soru çözmek isteyenler el kaldırsınlar. Var mı başka soru çözmek isteyenler? Bakalım elleri görelim, elleri. Kimse el kaldırmıyor mu? Kimse çözmeyecek mi? Evet.
Hocam şu an bende ekran yok ki.
Ekran hala sende yok mu? Neden yok? Yeniden tıklıyorum. Şu an ekran...
Hocam sekiz kişiden beş kişiye düştük.
Evet.
Ha tamam, şimdi geldi.
Evet.
De aynı soru. Heh, tamam.
Yok, bu soruyu çözmüştük zaten bunda. Akıya çöz bakalım bu soruyu.
Tamam hocam. Bir otobüste bulunan koltukların görünümü yukarıda verilmiştir. Buna göre koltuk numarası dokuz ile tam bölünebilen cam kenarındaki koltuklardan en küçük ve en büyük koltuk numarasına sahip koltukların numaraları toplamı kaçtır?
Hı.
Hocam cam kenarlarına bakalım. Cam kenarları şunlar.
Senden ne istiyor? Cam kenarında olup da koltuk numarası dokuz ile tam bölünenler hangileridir diyor. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman şurası cam kenarı.
Evet hocam.
Ben burada ne buluyorum? Bir otuz altıyı buldum değil mi? Başka var mı burada?
Evet hocam.
Yok. Sen burada buldun mu cam kenarında?
Hocam beş elendi, on elendi, on beş de elendi.
Başka? Tamam, sırayla git. Başka?
otuz otuz beşe kadar hepsi elendi hocam.
Tamam. kırk elli.
kırk da elendi ama kırk beş olur hocam.
Evet. Çünkü için dokuz kere beş kırk beş. Evet. Bir otuz altıyı buldun.
Evet hocam.
Bir de neyi buldun? kırk beşi buldun.
beşi buldum hocam.
elli, elli beş, altmış, altmış beş elendi. Zaten bize cam kenarı diyor değil mi? Camın arkası dese bile şunlar da olmuyor.
Evet hocam.
E ne yapacağız? Koltuk numaraları toplamı bu, burası artık elendi.
seksen bir oluyor hocam.
seksen bir nerede?
Hayır hayır şey ikisinin toplamı seksen bir oluyor.
Ha evet doğru. İkisinin toplamı nedir? seksen birdir. Yani cevabımız neymiş? Ceyhan'mış. Kolay bir soru değil mi arkadaşlar?
Hocam seksen bir de iyi tutturdum.
He, ben de seksen bir numara yok ki otobüste diyecektim. Evet. Bu soruyu kim çözecek benimle? Evet. Esila. Esila sen soru çözmedin ama Esila'nın internetinde sıkıntı varmış arkadaşlar. E, Ata senin mikrofonun açık. Çöz bakalım.
Öğretmenim ben hadisten çözdüm bunu.
Tamam. Elanur hadi çözelim.
Evet hocam.
Evet. Oku bakalım.
Hocam içeri kardeşim girdi de e, diyor ki diyor ki bir ha- havaalanında bulunan yukarıdaki tabelada uçakların kalkış saatleri, gidiş yer yeri ve sefer numaraları verilmiştir.
Olsun bir şey olmaz.
Sefer numaraları dört basamaklı sayılardan oluşmaktadır. Tabelaya göre saat on dokuz kırk sekizden sonraki uçaklardan sefer numarası dokuz ile tam bölünen kaç tane uçak seferi vardır diyor.
Evet. Şimdi dokuz ile bölünenleri soruyor değil mi sana?
Ee, hı hı.
Diyor ki kaç tanesi dokuz ile bölünür diyor. Evet. dokuz ile bölünmesi için ne gerekiyordu? Rakamları toplamı dokuzun katı olacaktı değil mi?
Ee, evet.
Yani biz burada şimdi dokuzun katına mesela yazalım.
Hı hı.
Ben sana sefer sayılarına bakalım. Sefer sayısı
Hocam,
ne var burada? Mesela birini ben yazayım sana.
hocam,
Şunu yazalım. altı bin seksen dokuz diyor değil mi? altı, sıfır, sekiz, dokuz. Bunların rakamlar
Hocam bu soruyu ben çözebilir miyim?
çözebilirsiniz. Evet çöz bakalım Elanur.
Hocam dört tane mi? Hocam dört tane mi?
Bir düşün bakalım kaç tane var. Şimdi mesela bize ne soruyor burada?
Kalkış ve gidiş sefer numaraları verilmiş. Sefer numaraları dört basamaklı sayılardan oluşuyor. on dokuz kırk sekizden sonraki uçaklar diyor. Bakın bunu eledik. Neden eledik? Bu on dokuz kırkta. Bu on dokuz kırk beşte. on dokuz otuz, on dokuz otuz. Bunları eledik. on dokuz kırk beşten sonra neler var? Bu uçaklar var değil mi arkadaşlar? Bu uçakların rakamlarını toplayacaksınız.
Hı hı.
altı, sıfır, sekiz, dokuz rakamları topladığınız zaman ne olur? yirmi üç olur. yirmi üç dokuzun katı mı Elanur?
Hocam yirmi üç dokuzun katı. Çünkü üç üç hocam üç tek sayı değil miydi?
Değil. Hayır. Biz dokuzun katına nasıl bakıyorduk? Rakamları toplamı diyorduk değil mi?
He.
Bak şimdi mesela bir tane daha yapıyorum. İyi bakın arkadaşlar. bir, yedi, bakın bin yedi yüz yirmi değil mi? Rakamları toplamı dokuzun katı olursa dokuza bölünür. üçün katı olursa üçe bölünür. bir, yedi yüz yirmi. bir, yedi, iki, bir toplarsanız ne olur? sıfır. O da eşittir.
Hocam
Nedir? ondur.
e, bir,
on dokuzun katı mı?
hocam on dokuzun katı değil.
Değil. Evet. Şimdi şuna gelelim. dört artı bir artı beş artı sekiz. Nedir arkadaşlar? on sekiz. on sekiz dokuzun katıdır. Demek ki sadece bu varmış. Cevap birmiş. Mesela buna bakalım. bir artı altı artı dokuz artı yedi. Ne olur arkadaşlar? yirmi üç olur.
Ee,
dokuzun katı nedir? Değildir değil mi?
evet.
Değil. Diğerine bakalım. Bakın bu da dokuzun katı değil arkadaşlar. Sadece bir tane var. dört artı bir artı beş artı sekizdir. Bunları ödev olarak vereceğim. Siz tekrar çözüp bana yollayacaksınız. Anlaştık mı gençler?
Hocam ders bitti mi?
Anlaştık hocam.
Evet, son dakika arkadaşlar. İkinci dersimiz bitiyor. Bir de böyle bu zaten son ders, son sorumuzdu.